Hiçbir diş hekiminin tabelasında ya da kapısında ileri diş hekimi diye yazmaz herhalde.
Tabii ki.
Yani her hekim ilerlemeli ve ileri diş hekimliğine adım atmalı ve bu teknolojiyi hastalarına sağlamalı, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Şimdi ileri diş hekimliği deyince zaten bunu ayrı bir uzmanlık alanı gibi halkımız algılamasın.
Değil.
Diş hekimliği fakültesi mezunu <coughs> olan meslektaşlarımızın hepsi bu uygulamaları kendilerini geliştirerek yapabilirler. Dolayısıyla burada bizim misyonumuz dernekleşerek bu uygulamaları öncelikle meslektaşlarımıza böyle programlar vasıtasıyla halkımıza tanıtarak bu alana ilginin oluşmasını ve bunun giderek yaygınlaşmasını sağlamaktır.
Hı hı.
Ve dolayısıyla ileri diş hekimliği alanında biz eğitim verdiğimiz oranda da uygulayan hekim sayısı artacaktır. Biz bunun örneğini daha önce implant tecrübelerimizde yaşadık. İmplantoloji alanında 1990'lardan itibaren verile gelen sürekli eğitim kursları vasıtasıyla ve aynı zamanda yavaş yavaş fakülte müfredatlarına da girmesiyle bugün artık implant tedavisini halkımız tamamen biliyor.
Tabii.
Ben 89 yılında implantlarla ilgilenmeye başladığımda biz öncelikle kelimenin manasını anlatmamız gerekiyordu hastalarımıza.
Evet.
Bugün ise artık böyle bir derdimiz yok. Hastalar zaten implantın ne olduğunu biliyorlar. Hatta kendileri karar veriyorlar. Benim implant yaptırmam gerekiyor diye o şekilde bize başvuruyorlar.
Hı hı.
Yani yaklaşık 19 senelik bir süreç içerisinde ben şahit oldum ki çok büyük bir aşama kaydettik.
Artık halkımız çok bilinçli.
Evet, kesinlikle.
Bu ileri diş hekimliği biraz da tabii ki bütün her şey, hem hastalarınızın hem de sizlerin işlerini çok kolaylaştırıyor.
Evet.
Daha hızlı oluyor, zaman kaybı, daha az hatasız ve daha komplikasyonsuz, yani daha bir gözünüz arkada kalmıyor, daha steril oluyor, değil mi?
Daha az hatasız. Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.